Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir dersle birlikteyiz. Bu dersimizde içeriklerin görünümüyle ilgili düzenlemelerden bahsedeceğim. Ee, bu konuya geçen derslerimizde içerik eklerken, içerik türlerine alan eklerken e, birazcık bahsetmiştik. Şimdi yine üzerinden geçip e, biraz daha fazla detaylı bahsedeceğiz. Öncelikle yine yapı menüsünden içerik tiplerine giriyorum. Her bir görünüm ayarını her bir içerik tipi üzerinde ayrı ayrı yapıyoruz. Uygulamamızı kitaplar içerik türünün alanlar üzerinde yapacağız. Alanlar yönete geldim. Üst kısmında form görünümünü yönet ve görünümü yönet diye iki sekmemiz vardı, tabımız vardı. Form görünümü yönet seçeneği içerik girerken, düzenlerken kullandığımız içerik formunun ayarları ile ilgili. Mesela yeni bir içerik düzenleyelim. Bu formla ilgili ayarlardı. Daha önce bahsetmiştik. Ee, mesela şu kitabın kategorisi bölümünü biraz daha kısaltalım. Farklı bir görünüme kavuşturup üste doğru taşıyalım. Bunun için form görünümünü yönete tıkladım. Ee, burada alan, ağırlık vesaire ile devam ediyor. Ee, şurada biz düzenleyeceğimiz alan türü ile ilgili bölümü buradan buluyoruz. Mesela kitabın kategorisi sağ tarafında yüz yirmi beş diye bir rakam var. Bu ağırlık diyoruz. E, bu ne işe yarıyor? Sıralamasını belirliyor. Üstte mi olacak, altta mı olacak? <coughs> Şimdi numarası ufak olan, rakamı ufak olan üstte görünecek. Büyük olan altta görünecek. Bunun için ben şu body kısmının üstünde bir değer girmem lazım. Mesela otuzdan büyük, yüz yirmiden küçük olsun. Ee, yüz on beş gibi bir değer girebiliriz. Böyle kaydet diyerek ekranda bir görelim nasıl oldu. Evet, yukarı taşındı. Tabii liste çok uzun. Bunu seçim listesi haline çevirelim. Ee, şuralarda olacak. Evet. Şu sağ tarafa doğru gidersek bu alanla ilgili bir takım görünüm ayarları var. Şurada seçim listesini seçiyorum. Bu arada belirtmek gerekirse her bir içerik türü için buradaki seçenekler farklı arkadaşlar. Bu içerik türlerine alan ekleme dersimizde dört beş tane alandan bahsettik. Ekledik, uygulamasını yaptık. Her bir alanı teker teker farklı farklı uygulamasını yaparak detayıyla öğrenin dedim. Ee, kitabın kategorisini bu şekilde yine kaydedelim.
Şöyle buradan sayfamızda bir güncelleyelim. Evet, bu şekilde daha hoş oldu. Şimdi e, mesela şuradaki resmi değiştirelim bir. Daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Nerede kitabımın, kitabın resmi? Şöyle sağ tarafa geliyorum. Evet, görsel. Hatta link bile verebiliriz. Daha hani estetik görünsün diye. Sağ taraftaki ayar düğmesine tıkladım. Buradan mesela ben kitap resmi daha büyük olsun istersem seçtim ve tekrar kaydet diyorum. Bakın burada resmin büyüdüğünü göreceksiniz. Evet. Estetiktir değildir. Şu an sadece düzenleme nasıl yapılıyor bunu gösteriyorum. Ee, diğer bölümleri teker teker kendiniz deneme yanılma yöntemiyle farklı uygulamalarla yapıp öğrenebilirsiniz. Ee, video çok uzamaması için burada bu konuyu kesiyorum. Görünümü yönet kısmına geleceğim. Bizim için daha önemli. Ee, şimdi bu kısım ise bu içerikle ilgili, yani içeriği ekranda gördüğümüz şeklini düzenliyoruz arkadaşlar. Şu kısmı. Mesela alt kısmında yazarı ve yayın evini yukarı taşıyayım. Mesela şu kısım şurada olsun istiyorum ben. Şöyle açıklamadan önce olsun. Bunun için yine bir önceki hani form görünümü yönette olduğu gibi şuradaki ağırlık rakamını oynayarak yapıyorum ben. Şöyle şurayı on yapalım. Şöyle sıfır kalsın bu. Burası on bir olsun. Burası yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir, doksan bir. Bunu neden yaptım? E, taşıma esnasında araya girebilmek için. Mesela şu yayın evini kitap resminden sonra body'den önceye taşımak istiyorum ben. Ee, önce yazarı taşıyalım. on iki olsun. Bu da on üç olsun. Kaydedildi. Sayfamızı güncelleyelim ve üste taşındı. Şimdi bu şekilde alt alta değil de şu etiketiyle içeriği yan yana görüntüleyeyim. Mesela yazarın yanında yer alsın. Bunun için kitabın yazarının şurada etiket alanı var. Satır içi, gizli, satır içi yaparsam yanına alacaktır. Aynı satırda. Kaydettim. Bakın şimdi satır içi deyince alttakini de buraya taşıdı. Kitabın yayın evini onu da yapalım. Şöyle.
Bakın buraya geldi hepsi. Arkadaşlar burada da yine siz deneme yanılma yöntemiyle diğer seçenekleri deneyebilirsiniz. Resmi küçültüp büyütebilirsiniz. Sıralamayı değiştirebilirsiniz vesaire. Şimdi gelelim daha önce bahsetmediğimiz bir konuya. Şimdi bu kategorilerde ya da ana sayfada şu şekilde bir liste görünümü var. Tabii bunun farklı şekilleri de var. Ee, sonraki derslerde yine bahsedeceğiz. Mesela ben şuraya sağ tarafına ufak bu bloklarda olduğu gibi resim eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şurada görünümü yönet bölümündeyken bunun altında iki tane seçenek var. Default ve özet diye. Özet görünümümüz bizim şu görünümümüz işte arkadaşlar. Şimdi gelelim. Burada bakın aynı seçenekler. Şu default görünümdeki seçeneklerle aynı. Buraya geliyorum. Ancak şurada dikkat edin bir disable şekliyle altta bölümler var. Yani bunun altındakiler görüntülenmiyor şu an. Ben buradan kitabın e, resmini var mı? Kitap resmi var. Şurada sağ tarafta disable'ı içerik olarak ayarlıyorum. Şu bölge kısmını ve üst kısma geldi. Ve en üstte sıralaması. Kaydet yapalım. Eğer kitabın resmi varsa buraya geldi. Şimdi çok büyük oldu. Bunu yine kitap resminin görsel, özgün, özgün değil de bir stil uygulayacağız. Şuradan çok ufak olsun, yüzde yüz olsun mesela. Resmin bağlanacağı yer, yani tıklandığında nereye gitsin? Dosyaya mı gitsin? İçeriye gitsin. Güncelle. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Evet, gayet de hoş oldu. Ee, bu şekilde diğer seçenekleri siz değiştirebilirsiniz. Şuradaki mesela alta taşıyabiliriz. Şu daha fazla oku seçeneğini. Bu neymiş? Bağlantılar. Bağlantıları yine burada numarasını büyüterek e, yüz birdi. Mesela yüz on yapalım. Değişiklik olacak mı? Alta indi. Şuradaki metin miktarını değiştirebilirsiniz. Mesela body özet kırpılmış diyor. Ve e, altı yüz karakter. Mesela altı yüz karakter yerine e, daha büyük yapalım. sekiz yüz olsun mesela. Sadece değişikliği görmek açısından.
Bu şekilde olabilir. Siz artık diğer seçenekleri kendiniz uygularsınız arkadaşlar. Kitap resmi, şu etiketleri kaldıralım. Etiket hoş değil. Gizli olsun. Şimdi şu akla gelebilir. Burada çift sütun nasıl yapacağız? Bunu bir sonraki dersimizde Views dersinde anlatacağız arkadaşlar. Görünümlerle ilgili. Ee, burada başka bahsedeceğimiz bir konu var mı? Şurada bir şeyden daha bahsedelim. Şimdi burada default ve özet diye iki seçenek var. Biz buraya ekstra e, seçenekler ekleyebiliriz ama buradaki ayarları bahsetmeyeceğim ben. E, şimdi bu görünümde vesaire e, seçerken oradan veri alabileceğiz, yani bu görünüm şekillerinden. Oradan eğer konumuz olursa bahsederiz. Şimdi burada görünmesini istediğiniz alanı şu görünü, görüntüle, görüntüleme özel alanlarından seçip kaydet dediğimizde yukarıya gelecektir. Bakın R S S ile ilgili, R S S ile ilgili bir seçeneğiniz olursa, işiniz olursa buradan gelir ayarlamalar yaparsınız arkadaşlar. Bunu geri kaldırayım. Şöyle default'tan, yani şu ayar seçeneği diğerlerine görünmüyor. Sadece default görünümde. Özet, tüm içerik vesaire kaydediyorum ve kapatıyorum. Evet, bugünkü görünümleri düzenleme dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görünümler diye ayrı bir bölüm var. Views. Ee, çok güzel bir konu. Belki dört beş ayrı derste anlatacağız o konuyu. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.